Transferden Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fenerbahçe'nin ilgilendiği Yıldız sağ bekten sizlere bahsedeceğim. Uzun bir aranın ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi isterseniz transfer videomuza başlayalım. Yaz transfer dönemi sona erse de yankıları devam ediyor. Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe için devre arası transfer çalışmaları erkenden başladı. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde çalışmalar ara vermeden devam ediyor. Son olarak ligde alınan Antalyaspor galibiyetinin ardından deneyimli teknik adam yarın ise çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Galatasaray mağlubiyetini az da olsa taraftarları unutturan Jose Mourinho yarınki Twente maçında kazanarak derbiden sonra üçte üç yaparak taraftarlarına az da olsa moral vermek istiyor. Öte yandan Fenerbahçe yönetimi ise deneyimli teknik adamın kadro raporunu dikkatle takip ediyor. Avrupa basınında yer alan haberde ise devre arası transfer çalışmalarına erkenden başlayan Sarı Lacivert yönetim Mourinho'nun isteği Kieran Trippier için masada. İngiliz basınının aktardığı bilgiye göre Premier Lig'de Newcastle United forması giyen tecrübeli futbolcu için Fenerbahçe devrede. Ayrıca Jose Mourinho bu transferde en güçlü aday durumunda. İngilizlerin sıcak gelişme olarak paylaştığı haberde Trippier'e Milan ve Atalanta'da talip olsa da Fenerbahçe'nin bu transferi bitirebileceğini ifade etti. otuz dört yaşındaki sağ bek oyuncusu ise kendisine yapılacak olan teklifler için beklemede. Tecrübeli futbolcu bu sezon Premier Lig'de üç maçta forma giydi. otuz dört yaşındaki Kieran Trippier'in güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Evet arkadaşlar, Kieran Trippier gerçekten çok kaliteli bir sağ bek oyuncusu. otuz dört yaşında olmasına rağmen gerçekten her zaman en iyisini vermeye çalışıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bu sezon ise toplamda altı maçta görev almış ve dördü Premier Lig, biri Premier Lig iki ve biri de F A'de Cup olmak üzere altı maçta toplamda bu sezon üç yüz on yedi dakika sahada kalmış. İngiltere milli takım formasını ise on üç Haziran iki bin on yedi tarihinde ilk kez sırtına geçirmiş ve elli dört resmi maçta bir gol atma başarısı göstermiş. Kieran Trippier sağ bekin dışında orta sahanın sağında ve sol bekte de forma şansı alabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda görüşmeler yavaş ilerlese de bir veya bir buçuk ay sonra arkadaşlar devre arası transfer dönemi yaklaştığı zaman yine aynı şekilde görüşmeler sıklaşacak ve transfer görüşmeleri artmaya başlayacak. Bu transferde de bilginiz olsun diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiği kadarıyla sizlere Kieran Trippier transferinden bahsetmeye çalıştım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.